Copoint Design'dan herkese merhaba. Bugün Mersin Erdemli'ye tasarlanan iç mimari projemizi ekip olarak değerlendireceğiz. İyi seyirler.
Herkese merhaba. Mersin'de tasarlamış olduğumuz iki katlı yaklaşık 120 metrekareye yakın villa projemizi çok kısa bir özetle size bir ön tanıtım yapayım. Konseptimiz tamamen modern bir konsept. Yer yer çıtalı duvar panelleriyle birlikte tamamen aslında sade, yalın ve daha çok ton sür ton çalıştığımız bir proje oldu. Giriş katta ortak alanları tamamıyla birbirine akan bir tasarım görüyoruz. Girişte solda mutfağımız çözümlenirken hemen onunla birlikte çalışan bir TV ünitesiyle beraber bir oturma alanı, yaşam alanı ve yanında yemek alanına ayırdığımız bir özel alanımız var. Ve giriş katta sadece birer tane bir genel WC'miz mevcut. Üst katta yatma birimlerini görüyor olacağız. 3 tane yatak odası ile birlikte 2 tane de genel banyomuz olacak. Genel olarak tasarımımızda bahsettiğim gibi ton sür ton renk kullanımını görüyor olacağız. Girişte küçük bir gömme alanımız vardı. Burayı biraz aynalaştırarak dresuarla birlikte çözelim istemiştik. Devamında mutfağımız yine aslında gömme mutfak gibi görünüyor ve işte buradaki ahşap rengiyle lake renginin uyumu, tezgahta kullanılan renk tonu hepsi birbirine çok yakın renkler tercih edildi. Biraz da ferah gösterebilmek için üst dolapta bir açık cam kapaklı yerleşimimiz mevcut. Çünkü zaten mutfağımız biraz küçük ve onu biraz ferahlaştırmamız gerekiyordu. Karşı tarafta bir gömme alanda buzdolabıyla birlikte kiler alanını görüyoruz. Burada mekan birbirine akan bir mekan olduğu için tamamen kapalı bir TV ünitesi yapmak yerine daha geçirgen, iki tarafa da hizmet eden bir TV ünitesi ve arkası planlamış olduk. TV ünitesinin karşısında yine yalın, sade, modern çözümlenen bir duvar paneliyle birlikte sade bir L koltuk görüyoruz. Devam ettiğimizde yemek alanı tamamen ayırarak aslında istersek çalışma alanı da gibi kullanabileceğimiz bir alan yarattık ve burada merdiven yanındaki alanı değerlendirerek biraz depolamayı da artırmak isteyip oraya özel bir niş alanı tasarladık. TV ünitesine baktığımız zaman da biraz geçirgen olmasıyla birlikte şömineyle birlikte biraz da zenginleştirmiş olduk aslında. Burada baskın olarak tezgahta kullandığımız seramiği de burada kullanmaya devam ediyor oluyoruz. Genel olarak mekana baktığımız zaman da Zaten küçük bir mekan olduğu için tavan ve zeminde çok büyük hareketler yapmayıp daha sade ve tek ton gitmeyi tercih ettik. Banyomuza baktığımız zaman da aslında ahşap vurgusunun burada da devam ettiğini görüyoruz ve sağ taraftaki görselde de merdiven altında kalan alanımızı, ölü alanımızı değerlendirmek için çamaşır ve işte depolama olarak da kullanabileceğimiz ve güzel bir niş olarak da lavaboya hizmet etmesini sağladığımız bir alan yaratmış olduk. Burada da aslında tamamen ton sür ton bir kullanım ve göz yormayacak ne kadar seçeneğimiz olursa onu kullanmaya devam ettik. Sadece patlatmak için lavabo ve çanakta renk kullanmaya karar verdik. Yatma birimlerine geçtiğimizde aslında çıtalı tasarımın devam ettiğini görüyor olacağız ve böyle küçük mekanlarda biraz daha yine aslında ferah göstermesini istediğimiz için cam kapaklı dolap tercihinde bulunduk. Hemen bu tasarımın karşısında da TV ünitesi var. Burada da aslında duvarı giydiriyoruz ve burada bir ayna ihtiyacımız oluyor. Onu da bu şekilde yanında karşılamaya çalıştık. İkinci yatak odasında da benzer tasarımla biraz daha farklı bir dilde görüyoruz. Ama evde, yani genel olarak villada kullanılan renk tonları, ahşap tonları hepsi tek tonda tercih edildi. Göz yormak istemediğimiz için. Burada farklı olarak diğer odalardan girişte bize bir giysi dolabı karşılıyordu. Onun oradaki köşe dezavantajını biraz gidermek için ahşapla birlikte biraz daha açılı bir hat vererek giysi dolabına biraz daha renk katmış olduk. Son yatak odasında da aslında burada da kolonumuz vardı sol tarafta. Biraz alanı iyi değerlendirebilmek için yatak başını şişirdik ve işte buraya kendine özel niş alanı ile birlikte komodin gibi kullanabileceği bir alan yaratıldı. Bu alanın da tam karşısında yine giysi dolabımız mevcut. Dolapların gömme olarak çözülüyor olması da aslında bence bu tarz yerlerde çok büyük avantaj sağlıyor diyebilirim. Son olarak banyomuzda burada duş alanı vurgulamak istediğimiz için yine benzer ahşap tonlarında bir seramik yüzey kullanıldı. Buraya renk kattığımız için diğer alanlarda yine tek tonda kalmayı tercih ettik. Ve burada da panel kullanımını görüyoruz. Yorumlarını almak için mikrofonu <laughs> arkadaşlarıma veriyorum.
Teşekkürler Şeyma Hanım. Projeye baktığımızda bu proje bize hazır bir halde gelmişti. Yani burada biz sadece iç mimar tasarımını yapıyor olduk. Müşterimiz burada daha öncesinde bu villa tasarımını başka bir firmayla çalışmışlar. Fakat iç mimar tasarım hizmetini bizlerden almak istedi. Ve sizin de bahsettiğiniz gibi müşterimiz bize geldiği zaman aslında boş sadece bir plan üzerinden görüyoruz. Tabii planda da bazı yerlere dokunma ihtiyacımız oldu. Onlarla alakalı da görüşüp değerlendirip projeye aktarmış olduk. Ama genel olarak baktığımızda zaten küçük bir proje. Bu küçük bir projeyi de bence olabildiğince güzel ve kullanışlı olarak değerlendirebildiğimizi düşünüyorum. Özellikle seçmiş olduğumuz renklere bakacak olursak eve girdiğimizde bu dar alanı, dar mekanı, işte mutfak, yaşam alanı bağlantısıyla, girişle beraber herhangi bir şekilde bölücü bir eleman kullanmayarak bence rahatlatmışız. Bu tabii rahatlatmayı renkler ve sadelik bence çok daha güzel vurgulamış olduğunu düşünüyorum. Zeminde kullandığımız Seramiğin açık renkte olması, duvarların, tavanın açık renkte olması ve seçtiğimiz malzemelerin de mutfakta olsun, oturma alanında olsun bence gayet güzel bir şekilde değerlendirilmiş. Özellikle mutfakla beraber oturma alanının arasında kullanılan şömine fikri, yanlarının boşluklu yapısı, geçirgen olması bence mekanı daha da rahatlattığını söyleyebilirim net bir şekilde. Yatak odalarına geçtiğimizde de yatak odalarında da zaten ortak bir dil kullandığımızı görüyorum. Bir tek bir tane yatak odasında biraz daha farklılaşmışız. Ama onun haricinde aslında benimsediğimiz ortak bir renkler, renk paleti ve sadeliği vurgulamışız. Böyle dar alanlarda da bence önemli olan da zaten bu vurgular olduğunu düşünüyorum. Son zamanlarda bakmış olduğumuz projelerde sade ve iyi hissettiren iç mimar tasarımlar arasında olduğunu söyleyebilirim. Tekrardan elinize sağlık. Şimdi yorumlarını almak için sözü Nazlı Hanım'a bırakıyorum.
Elinize emeğinize sağlık Şeyma Hanım. Genel konsept olarak söyleyecek bir söz bulamıyorum. Gerçekten gayet güzel ve mekanların birbiri arasındaki bağlantı çok iyi sağlanmış bir proje. Özellikle TV ünitesinin tasarımını böyle bir mekanda çok beğendim. Ne alanı kapatmışsınız ne de böyle ortada ham bir kütle bırakmışsınız. Hem açarak hem de bazı yerlerde kapatarak hem tanımlı bir alan hem de yarı açık bir mekan tasarlamışsınız. Bir tek gözüme takılan nokta zemin katta merdiven altında çözdüğünüz çamaşır makinesi. Çamaşır makinesinin kurgulandığı yer çok güzel. Sadece neden kapatmadık? Ben o makineyi orada açık bir şekilde görmek istemezdim diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten güzel bir banyo. Makine orada görsel zevki bozacaktır diye düşünüyorum. Onu da kapakla kapatırsak hiçbir problem olmayacağını düşünüyorum. Tekrardan elinize emeğinize sağlık.
Teşekkürler Nazlı Hanım. Yorumlarını almak için sözü İlknur Hanım'a bırakıyorum.
Öncelikle emeklerinize sağlık Şeyma Hanım. Bence de genel olarak başında belirttiğiniz konsepte oldukça uyumlu bir tasarım görüyoruz. Salon mutfaktan başlayıp yatak odalarından banyolarına kadar hepsinde de aynı izleri görebiliyoruz. Özellikle renk olarak tasarım bu konuda çok uyumlu olmuş. Benim genel olarak dikkatimi çeken 3+1 olan bir yapıda oturma alanının oldukça az olması. Ama gördüğüm kadarıyla aslında sizinle alakalı bir durum değil. Sirkülasyon alanlarını çıkardığımız zaman da geriye kalan oturma alanı hani burası gibi gözüküyor. TV alanının çözümünü ben de çok beğendim. Çünkü orada bir yekpare bir duvar olsa burası bu kadar ferah ve iyi hissettirmeyecekti. TV ünitesinin yerden yukarıda olma fikri de çok güzel. Bunun dışında ben de arkadaşlarıma katılıyorum. Genel olarak güzel, ferah ve iyi hissettiren bir tasarım olmuş. Emeklerinize sağlık.
Teşekkürler İlknur Hanım. Tekrardan sözü Şeyma Hanım'a bırakıyorum.
Hepinize tek tek güzel yorumları için teşekkür ediyorum. Evet, aslında yorumlarınıza ben de katılıyorum. Oturma alanı olarak, yani yaşam alanı olarak biraz daha küçük kalıyor. Yukarıda 3 tane yatak odası olurken aşağıda bu kadar hani L koltukla çözümlenmiş bir oturma alanı. Ama bu biraz artık hani müdahale edemediğimiz bir noktadaydı. Yine boş alanlar yaratarak hani istenirse işte berjer vesaire hareketli mobilyalarla tamamlanabilir bir tasarım çıkarmaya çalıştık bu yüzden. Diğer ikinci yorumda Nazlı Hanım'ın dediği çamaşır makinesi neden kapalı değil? Aslında evet, bütün bir görüntü için kapaklı olması iyi bir çözüm olurdu ama çok dar bir alanda, lavaboya bu kadar yakın bir yerde kapaklı bir makineyi kullanmak yorucu olurdu, işlevsel olmayacaktı bu sefer. O yüzden biraz artık görüntüden fedakarlık yapıp işlevi düşünerek kapağını açık bir şekilde kurguladık.
Mersin'e tasarlanan iç mimari projemizin değerlendirmesini ekip olarak tamamlamış bulunmaktayız. Sizler de projemizle ilgili görüşlerinizi yorum yaparak bizlere iletebilirsiniz. Bir sonraki proje değerlendirmelerinde görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.